Bugün yeni işime başladım. Bir gece kulübünde güvenlik olarak çalışıyorum ama hiçbir fikrim yok bu işle ilgili. Yani beni buraya koydular ama abla ben de yeniyim, kusura bakma. Seni şöyle bir klasik güvenlik aleti olarak şöyle bir tarayalım, neyin var? Aha, buranda bir şey varmış. Bu ne? Bu ne? Bununla giremezsin içine. Belki bununla bir suç işleyeceksin. Evet, drop to sell diyor. Buraya satabiliyoruz galiba. Bu bende ötüyor mu? Dayı. Sende var mı bir şeyler? Bu bozuk olabilir bak. Bu metal dedektörünün çalışması lazım burada da. Neyse. Tamam, her şeyi çözeceğiz. Burada kurallarımız var. Şapka olmayacak diyor. Şu şapkayı alıyoruz senden, tamam mı? Bu... Ay, böcek var sende. Bu ne? Ateş ölçer. Ee, bu ne? Su mu? Ha, seni bir şöyle... Oh, yıkayalım seni bir. Lan geber. Eh. Ya bunu böceklerden arındır. Nasıl? Eh. Şu böceğini de alalım. Şapkan yok, sen geçebilirsin. Hadi bakayım. Eline basacağım, ver. Eh. Hadi. Görüşürüz, iyi eğlenceler. Sıradaki. Abi sen de boklusun sen. Bunun sevgilisi misin yoksa ya? Gel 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 gel. Tamam, bakıyoruz ne diyor? Bu galiba evet. Sana bir test yapacağız abi. Şuna bir üfle bakayım. Üfle. Aa, üflesene. Üfle üfle. Alo. Üfle. Üfle. Üflesene. Ne? Git. Üflemiyorsun bile. Git buradan. Yürü git. Ablacığım bir saniye, şu eleman gitsin. Ay, üzgün üzgün bakıyor. Daha gitsene lan. Git diyorum bak. Yok lan, bu kadar da olmaz. Tamam, bununla vuralım gönderelim hadi. Gel, sıradaki gelsin. Bu ne? Ha, bunu almıştık. Bunu satalım abi. Ha, bu arada buralara bakalım. Abimize bir şeyler satıyoruz. Burada yüz yetmiş dolar paramız var. Ne yapıyoruz? Ayakkabı alabiliyoruz. Kıyafetler alabiliyoruz. Ee, burada neyimiz var? Küpe bilmem ne. Ha, bir sa- saat var. Bak saat. elli dolar diyor. Aa bak bak bak. Bunu alırım ben. Ha? Çal bakalım. Çok güzel. Bir boka yaramayan bir saatimiz var. Teşekkür ediyorum abi. Görüşürüz. Bu ne? Buna basınca. Uyansana lan. Pist. Ne? U- uyan ya, ben burada çalışıyorum. Sen de çalışacaksın. Hah, merhaba ablacığım. Ne? Üstüne bakacağız ama bak bak bak. Üst pis olmayacak diyor. Sen bir dakika bak. Ço- senin çok problemin var. Bu küpeler işi olmuş mu? Bu kıyafete bu küpeler olur mu ya? Seni de şöyle bir temizleyelim içeri sokmak için de. Abla yani sen çok pissin ya. Üf. Aç ağzını biraz. Oo, her yerini yıkam. Abla senin rengin şey oldu biraz. Ha? Senin gözlerin niye öyle ya? Ben seni almayacağım ya. Bu ne abla? Bu ne? Baş parmağı böyle yüzük mü takılır ya? Bunu da alıyorum ben senden. Heh, bunu da satacağız. Tamam, ben seni almıyorum ablacığım. Git al. İstemiyorum. Seni istemiyorum mekanda. Al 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 al. Heh, heh. Tamam, hallettik. Gel ablacığım sen de. Ya bu pislik ne? Siz nerede yaşıyorsunuz? Ben nerede çalışıyorum ya? Ya bu nasıl bir pislik? Şunu bir çıkar öncelikle. Bir gözlerime bak. Ne lan bu pislik? Ne bu ne? Seni bir yıkayacağız. Oh oh oh. İki tane saat mi takılır? Bunların biri benim olacak. Hangisini alalım? Yorumlara yazın hangisini istiyorsunuz? Bu sağdaki moru mu istiyorsunuz yoksa yeşili mi? Hmm, ben moru alacağım.
Ben mor alacağım abi, şunu bir alalım. Teşekkür ederim. Ablacığım sen bir... Aa bir dakika, bu biraz şey oldu, dur. Bir senin üstünü aramadık. Ben kimsenin üstünü aramıyorum. Ha. Şöyle bir belki ağzına bir şeyler sokmuşsundur. Dur dur. Belki burnunda vardır. Yok o kadar da değil. Ha. Tamam abla sen şeysin ya. Seni birazcık ne diyor? Gözlük olmasın diyor. O ne bilmiyorum. Seni bir yıkayalım bir de. Oh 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 oh. Aç ağzını ağzını. Diş temizliği de yapalım sana. Tamam sen geçebilirsin. Ha. Hadi. Görüşürüz. İyi eğlenceler. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bakalım. Abi sende bir sıkıntı yok gibi. Şurada ufak bir dövmem varmış, onu silelim. Ha. Tamam. Bakalım gayet iyi duruyorsun da. Abi bu V R senin boynunu ağrıtmıyor mu ya? Çünkü benim kullandığım V R benim boynumu ağrıtmıyor. Hemen nedenine geçelim o zaman. Çünkü Kiwi Design bana bu ürünleri yolladı. Headstrap sayesinde V R kullanırken çok rahatım ve eskisinden daha uzun süre kullanabiliyorum. Bir de bu şarj istasyonunu göndermişler. Hem çok kolay şarj ediyorum hem de V R çok tatlı duruyor. Ürünleri bir süredir kullanıyorum ve aktif V R kullanan herkese kesinlikle öneriyorum. Sen de satın almak istiyorsan açıklamaya linki bıraktım. Hadi oyuna devam edelim. Evet abi dediğimi duydun. Hemen gidiyorsun, alışverişini yapıyorsun. Ben de seni şöyle geçiriyorum. Hadi bakalım V R'ınla iyi eğlenceler. Abi bu tipler ne? Tam bu havuz partisi bilmem ne diyelim. Sen palyaço musun? Şunu bir alayım. Oh! O ne? O ne? Hayır! Elindeki ne? Elindeki ne? Bırak onu! B- bıraksana! Ah! Ah! Oh! Abi! Lan mekanın önünde vurulmalı olay var. Sen orada uyuyorsun. Kalk! Yaklaşma! Yaklaşma! Silahın var! Git! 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 Ah! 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 Hadi git! Git bu taraftan vuracağım. Hadi yürü. Tamam abi hoş geldin. Abi hoş geldin. Evet şapkan var mı? Şapkan yok. Bu ne lan? Bu ne abi? Hiç yakışmış mı ya? Bak kurallarımızda bugün kurallarda ne var? Gözlük olmayacak. Bu gözlüğü alıyorum. Bunu da alıyorum. Abi al şunlara bak. Daha yeni ürünler bunlar ha. Yakışmış lan aslında. Ama bu saç olmuş mu hiç ya? Bir ateşe de bakalım. Senin otuz yedi nokta sekiz iyi gibi. Şimdi bu ne? Seni bir yıkayalım ya. Nasıl mutlu oldu ha? Buruna bak. Bu burun ne lan? Dur senin burnunun içindeki şeyler de dur. Sana küpe takalım. Küpeyle ilgili bir sorun yok değil mi? Al tamam. Bir küpe sana, bir yüzük de bana. Buyur abi sana bunu bir satalım. Şunları bir temizleyelim ya. Çok ürün oldu burada. Bu ne mesela? Bu ne? Al. Bunu takabiliyor muyum? Sana takalım al. Yok lan ben bunu satacağım ver. Neyse verilen mal geri alınmaz. Şöyle bir yalandan üstünü arıyorum. Elinde biber var. Var mı lan ceplerde bir şey? Var mı? Ne var lan cebinde senin? Bir şey buldum burada ben. Ne, ne o? Bakayım. Ha tamam yokmuş. Abi seni geçirelim be. Yeşil yeşil bak ne güzel oldu değil mi? <laughs> Evet hadi iyi eğlenceler canım benim. Görüşürüz. Abla uğraştırma beni geç. Abla geç hadi. Abla geç. Hadi tamam tamam bak test yaptık. Aa hiçbir şey yok hiçbir şey yok. Gerçekten hiçbir şey yok yani hiçbir şey yok. Gel sıradaki gelsin. Şimdi öncelikle bu ne? Bu ne lan? Ne lan bu? Ne bu? Ağzında şeyle gelmiş buraya. Yürü git lan buradan. Hadi git. Al hadi hadi. Hadi yürü. Allah Allah. Hayır şapka. Dur bunu da satalım. Al abi bunu da. Sen bana oradan ne ver biliyor musun? Bir şey, bir şey istemiyorum ya. Aa bunlar ne lan? Ama iyi para istiyor bunlar için. Hmm, bunlara da bakarız. Tamam iyi uykular.
Ulan bütün deliler de beni buluyor ya. O ne? Ah görmedim ben onu. Ne ne bu? Ne bu? Sana diyorum. Konuşurken gözlerimin içine bak. Abi senin surat ne böyle? Al bunu da sattım sana. Şimdi öncelikle onu ben bir alayım. Dur almadan önce bir elimizde şunu tutalım da. Hani güvenlik amaçlı beyefendi. Şunu ben versene. Bırakmayacak mısın? Pis pis bakıyorsan. Sen kime pis pis bakıyorsun lan? Ha? Sen kime pis pis bakıyorsun? Aaaa! Bir şey yok ya. Böyle şeyler hep olur yani. Aaaa! Git lan buradan. Boynunu kırdık galiba. Abi bir elinde de balta var. Sen nasıl psikopatsın lan? Bak gelme. Sularım. Evet bunu da satalım abi. Sen galiba evden geliyorsun. Önceden bir şey yapayım, tam Türk taktiği. Önceden bir demleneyim sonra şey yapalım diyorsun. Neyse abi elindeki şişeden dolayı sana şöyle bir test yapacağım. Bu cihaz çalışıyor mu? Abi baksana sana yapacağım test. Aç ağzını. Abi açsana ağzını. Aa gözleri çıktı. Galiba bu cihaz... Öf, öf, öf. Bu cihaz çalışmıyor ya sanırım. Bu cihaz çalışmıyor. Ne yapacağız o zaman? Seni bir X-ray'den geçelim o zaman. O ne lan? Abi senin... Bir dakika ya benim gözlerimde mi bir sıkıntı var? Abla ayağında ne var senin? Balık mı o? Allah Allah dur bakayım. Abla bu, bu ne yap? Nereye soktun? Bir şey gözüküyor. Bu da çalışmıyor ki. Bizim malzemeler iyice bozuldu. Şu ayakkabıyı bir alabilir miyim? Hanımefendi otuz altı buçuk ayakkabınızı bir... Heh tamam çıkardık bunu. Ne var ceplere bir bakalım bir de. Burada bir şey yok, burada bir şey yok. İç ceplerde bir şey yok. Abla şunu da ver ya, hiç yakışmamış sana. Al abicim. Hayırlı olsun. Seni bir iyice inceleyelim ya. Bak salak salak şeyler sokmaya başladı bunlar içeriye. Hı. Bu ne? Soğan. Taze soğan. Gerçekten mi? Al bunu ye. Aç ağzını sen bunu ye. Buradan da git. Sıradaki gelsin. Lan ağzında kaldı. <laughs> Afiyet olsun. Afiyet olsun. Kendine gelir o şimdi. Sıkıntı yok. Bak bu ablada hiçbir sorun olmayacağına o kadar eminim ki. Yani bak ne güzel geldi buraya değil mi? Ha dress kodumuz varmış abi. Ha bu ayakkabılar olacak. Abla sen en başta yandın ya. Bu ne bu ayakkabı? Dur ben sana kıyak geçeceğim bekle. Ayakkabılar nerede? Ayakkabılar abi uyan. Bu ayakkabı. yüz elli abla cık, ver ayağını. Ver o otuz altı buçuğu. Eh, bunu satacağız. Ver bunu da. Seni baştan yapacağım bekle. Tamam. Eh, giy bunu. Giy bunu. Lan tanesi mi yüz elli dolar? Ha tamam. Tane satılıyorsa çok saçma olacaktı. Heh otuz altı buçuk değil mi? Tamam. Şimdi elinde bıçak bıçak var mı? Şöyle bir bakalım. Allah. Bir ötme mötme yok. Evet. Elleri göreyim. Elleri göreyim. Heh, yok değil mi bir şey? Tamam. Başka? Ağızda o da yok. Şu küpeyi de alırım. Sana o kadar masraf yaptım. Bu şapkayı da ben alırım. Ee, şöyle koyalım. Hemen bunları bir satalım önceden, sonra ablamızı geçirelim. Al abi. Al abi bunu da. Akşam yengeye selam söyle. İyisin. Ha bak az daha kaçırıyorduk. Dur bakayım. Abla ben buna da çökerim. Hatta dur dur. Abla sana bir de dön bakayım şöyle. Senin saçları da bir yeniden yapalım. Sakal değil saç saç. Ha. Ah. Tamam, nasıl uzatacağız bu saçı daha? Abla süper oldu. Süper oldun, yemin ediyorum süper oldun bak bu tiple. Sen bu gece sonuna kadar eğlen. Al bakalım. Oh her yerine basalım. Evet oraya da bas. Al. Eh, tamam. Merhabalar hoş geldiniz. Oh oh mücevherler falan bunun iyi iyi. Bakalım dress code. Dress code'a uygun giyinmiş mi? Neyse dress code'u boş ver.
Elde bir kesici aletimiz yok, bir şeyimiz yok, herhangi bir şey yok ablacım. Seni bir yıkanınca nasıl mutlu oluyor bunlar ya? Ne kadar pis bir mahalle burası. Şöyle bir cepte tekrar bir kontrol edelim. Tamam sen iyisin gayet. Bir ateşine bakayım. Ne olur ne olmaz. otuz yedi buçuk okey. Ya sende bir sıkıntı yok. Şu küpeye çökerim ama. Küpesi çıkmıyor bunun. Heh. Tamam bu küpeye çöktük. Tamam sana iyi eğlenceler ya. Nereye basalım? Tam buraya. Hop. Ha. Tamam devam. Merhabalar, hoş geldiniz. O ne? Balık. Balıkla geldiniz değil mi? Evet. Ablacım sen deli misin? Şu balığı ver. Balıkla niye geliyorsun buraya? Abi al şunu. Abi bile satın almıyor. Sen ne pis bir insansın ya. Yürü git lan pislik. Ne pis bir insansın lan sen. Allah Allah. Balıkla gelmiş buraya. Adama balık bile satamıyoruz. Ah, ah, ah birileri gelmiş tamam. Abi dalmışız öyle. <laughs> Merhaba merhaba merhaba. Bu, bu ne, kaktüs mü var elinde lan? Neyse gir lan kaktüsle. Lan bir tane de içeri manyak sokalım, eğlence çıksın gece ya. Hadi yürü. Git kaktüste ne yapıyorsan yap. Abla o ne ağzındaki? Buyurun gelin buyurun bu tarafa. Güzel kostüm lan aslında ama nerede? Sen de ben bir şeyler sezdim. Bir saniye. Bak senden kesin bir şey çıkacak. Bir koltuk altına. Ha tamam, koltuk altına da bir şey sokmamışsın. İlk sıraya sokalım seni. Evet. Bakalım kafanın içi boş. Sen beyinsizsin abi. Beyinsiz olduğun için ben seni buradan gönderiyorum. Haydi. Git bakalım. Beyinsizlerle işim yok. Evet bu, bu ne öncelikle? O saç, bu şey, bunu, bunu satıyorum ben. O saç hiç olmamış abi sana ya. Gel bakalım. Gel. Ben sana mükemmel bir model yapacağım şimdi. Bak bak bak. Şöyle bir girelim. Oh oh oh. Heh, şöyle girdik. Yanları aldık en başta. Hatta bak bak. Biraz daha burayı alıyoruz. Of be. Of be. Elimde ne yetenekli benim. Heh. Ey kafayı. Ey kafayı. Tamam. Üstten bir şeyi aldık. Buradan jiletimizi alıyoruz. Bu bir şey yapıyor mu? Ha, jilette bir de buraya araya çizgi çekiyoruz, tamam mı? Bak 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 bak. Ha, tamam mı? Dur eşit olmadı. Ah, mükemmel. Sonra ne yapıyoruz abi sana? Şöyle şu keli bir temizleyelim. Hmm, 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 hmm. Tamam. Güzel güzel güzel. Bir de yıkayalım abi. Kafayı da bir yıkayalım şöyle. Ağzı da aç. Oh, getir lan kafayı. Hah, şöyle bir tıraş sonrası yıkama. Oh, bir de kele şaplak. Tamam abi on numara. Bipolar saç stili abi bu. Hop şu kele bir bastık. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Bas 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 bas. Hadi eğlenceler. Adamı tıraş ettik yolladık ya. Abla sen çok dolu gelmişsin ya. Bu ne şimdi? Ver şunu. Al bakayım abim. Ya buraya muzu saklamışsın da yani. Böyle saklanır mı lan? Abla iyi misin? İyi misin? Kadın gitti bayıldı. Abla! Abla böyle girebileceğini mi sanıyorsun? Bu ne biçim taktik? Tamam ben bir şey yapmadım. Aramayın polisi. Al abla hadi gir ya. Bu nasıl taktik? Bayılma taklidi yapıyor. Gelin bakalım, gelin gelin gelin. Ya bu makyaj hiç olmamış ya. Valla senin şeyin bu değil. Bu olmuyor sana hiç. Bak ben seni yeniden yaratacağım. İlk önce şuradaki dövmeyi siliyoruz. Bu dövme değil mi lan? Bu ne ya? Bir yıkayalım seni şöyle bir. Oh. Aa, aç bakalım. Tamam. Sonra bu üstündekini çıkarıyoruz. O ne? Bu da bayıldı. Ya gördü ya diğerinden taktiği şimdi sözde geçecek. Hadi lan. Biz onu yiyecek insan mıyız? Kalk. Kalk, benim şeyimi de dağıtıyor. Ha? Biz onu yiyecek insan mıyız? Yürü lan buradan. Öyle bir kişiyi geçiririz sadece. Seni baştan yaratacaktım ben. Yürü. Üzgün üzgün bakma. Yavru köpek bakışıyla bakıyorsun ama ya. Oldu mu şimdi? Val sen de geçtin.
Yavru köpek bakışıyla geçti ya. Değil mi abi? Vay abi yok. Ha, abi ayakkabı aldık yine. Tamam. Abi dur, sana gelmişken ne kadar paramız var? altı yüz kırk üç var. Şimdi nelerimiz var burada? Şöyle bakalım, yumurtamız var. Şok cihazımız var. A K'miz var. Bu ne bilmiyorum. Bu ne yine bilmiyorum. Bir tane voodoo bebeği, ne bileyim. Krem şanti mi? Evet. Mantar, kelepçe. Çok garip bir şey olmaya başladı. Bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın ve buradaki ürünlerin hangilerini deneyelim, ne yapalım? Hepsini yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman ben bir tane alıp şu anda devam ediyorum. Yumurta alacağım ben. Bakalım. Evet, markete döndü iyice burası. Abla al yumurta. Al. Bu mu? Aç ağzını. Yumurtaya. Al yumurtaya. Ah, afiyet olsun. Tamam, yumurtanı yediğine göre sen geçebilirsin. Ha, nasıl mutlu bak, ağızda hala yumurta var. Abla döktüm bütün yumurtayı. Hadi hadi yürü. Ya sonra ben temizliyorum buraları ya. Evet, merhaba abi. Bu arada saat saat kaç? Saatimiz nerede? Ha, saatimizi aldık, saat. Oo, abi çok geç olmuş. E kapıyoruz birazdan maalesef. Olmaz abi ama senin de bir böyle şeydendir. Meslek icabı. Şöyle bir tarayalım. O yüzden seni yollamak zorundayım. Ama yollamadan önce videoyu buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Değil mi abicim? Muah, muah, muah. Sen de iyi ki varsın. En azından videoya sen like atmışsındır. Buraya kadar izleyenler de videoya like atmıştır. Abone olmuştur. Hatta videonun en beğendiği kısmı yorumlara yazmıştır. Sen de bana abonesin bak, biliyorum değil mi? Ha, bak ağızdan belli, sen bize abonelerdensin. Ha. Oh, dişini kırdım adamın. Aa, dur! Video kapanışı yapıyordum. Video kapanışı yapıyordum hadi. Aa! Ha, diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.